Hürmetli seyirciler, bu hafta sizlere Türk Devlet ve Toplulukları Dostluk, Kardeşlik ve İşbirliği Kurultayı'nın İzmir'deki çalışmalarını anlatmaya çalışacağız. 20 Ekim 1994 günü toplanan ve yaklaşık 4 gün devam eden kurultaya Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Saha, Tuva, Hakas, Şor Türkleri, Çuvaşistan, Tataristan, Başkurdistan, Karaçay-Çerkes, Kabartay-Malkar, Kumuk, Gagavuz, Romanya, Bulgaristan, Makedonya, Batı Trakya, Kerkük, Doğu Türkistan, Batı Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri ile Kırım Türklerini temsilen 750 vekil katıldı. Kurultayda toplum ve yönetim, kültür, bilim ve teknoloji, halkara alakalar, eğitim ve öğretimle maliye ve ekonomi komisyonları çeşitli çalışmalar yaptı. Açış konuşmasını yapan Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, kurultayın dostluk, kardeşlik ve işbirliği maksadıyla düzenlendiğine dikkat çekiyor, kurultay vekilleri insanlığın yüksek bir gayesine hizmet ediyor. Bundan ulvi bir gaye düşünülemez diye konuşuyordu. Süleyman Demirel, bu kurultayın dünyada insan haklarını savunanlar için bir abide olduğunu belirtiyor, asırlarca ayrı kalmalarına rağmen dili, inançları, ninnileri, isimleri, gelenek ve görenekleri bir olan insanlara kardeş denmeyecekse hiç kimseye kardeş denmeyeceğini söylüyordu. Cumhurbaşkanı konuşmasını şöyle sürdürüyordu. Bu insanların kardeşliğini reddetmek mümkün değil. Çünkü bu toplulukların mimarları da bir, manevi mimarları da bir ve bu manevi mimarlara hepsi birden sarılmıştır. Ulu insanları, büyük insanları bir, hepsi bunlara sahip çıkıyor ve böyle olunca bu insanların kardeşliği, birliği kabul edilince, kardeşliği reddedilmeyince bu insanların bir tarih birliği, bir kültür birliği, bir sevgi birliği içinde olmaları gayet tabidir. Zaten olmaması acayiptir. Onun içindir ki, şimdi dünyada geçen 4 sene zarfında meydana gelen gelişmelerin neticesinde gerçekten sonsuza kadar devam edecek olan Türk dünyası meydana çıkmıştır.
Buna kimsenin itiraz etmeye hakkı yoktur, haddi de yoktur. Geçmişi olmayanların köksüz ağaca benzeyeceklerini kaydeden Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel konuşmasını, Türk milleti denen bu ulu çınar yıllar, 10 yıllar, 1000 yıllar kurumamış ve her dalı canlı kalmıştır ve ebediyete kadar da canlı kalacaktır sözleriyle bitiriyordu. Başbakan Tansu Çiller de konuşmasına, ninnisi, destanı, geçmişi, ataşı, dili ve çoğunlukla dini bir, heyecanları bir bütün kardeşlerim, yurdumuza hoş geldiniz sözleriyle başlıyordu. Tansu Çiller sözlerine şöyle devam ediyordu. Milletlerin tarihinde zaman zaman inişli çıkışlı devreler görülebilir. Asıl olan şey, böyle günlerde soğukkanlı hareket etmek, dile ve kültürel değerlere sarılmak ve milli birliği korumaktır. Bugün de bağımsızlıklarına kavuşmalarından sonsuz sevinç duyduğumuz Türk Cumhuriyetleri, karşılıklı olarak müstakiliyetlerine saygı gösterme ve iç işlerine karışmama ilkesi hiçbir zaman unutulmadan medeniyet birliği ve ihtiyaç duydukları her konuda işbirliği içinde bulunmaları gerektiğine inanıyoruz. Çiller, dünyanın yeniden yapılandığı şu yıllarda, Türk Cumhuriyetlerinin de ekonomi başta olmak üzere çeşitli sahalarda işbirliğine gidebilmeleri gerekliliğini vurguluyordu. Azerbaycan Devlet Üniversitesi Rektörü Profesör Avaskar Murtuz Necefoğlu da Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'in kurultaya gönderdiği mesajı okuyordu. Haydar Aliyev mesajında, köklü geçmişe sahip Türk halklarının her alandaki baylanışlarını geliştirerek dünyanın mühim güçlerinden biri haline geldiğini vurguluyordu. Hürmetli seyirciler, bu hafta İzmir Kurultayı'nın ilk günkü çalışmalarını anlatmaya çalıştık. Haftaya devam edeceğiz.